Türk Dil Kurumu sözlüğüne göre vazgeçmek kelimesinin anlamı şudur. Kendi hakkı saydığı bir şeyi artık istemez olmak. Eskiden beri yapmakta olduğu bir şeyi artık yapmaz olmak. Niyetten veya karardan dönmek, caymak. Evet, bu kısım işin dil bilgisi tarafı. Peki ne canlanır insanların aklında vazgeçmek kelimesini duyduğu an? Kimine göre kaçmaktır, kimine göre yorulmak, kimine göre zararın neresinden dönsen kârdır, kimine göre korkaklıktır, kimine göre ise yolun sonuna gelmektir. Peki o halde bu kadar tanım varken tam olarak nedir vazgeçmek? Neyse, gelin bırakalım tüm bu tanımları ve vazgeçmeyenlerin hikayesini anlatalım. Hazırsanız zamanın atlasında tarihi geri sarıyorum. Yıl 2005. İngiltere'de sezon bitmiş, Premier Lig ve Lig Kupası John Terry'nin ellerinde Chelsea'ye, FA Cup Patrick Vieira'nın ellerinde Arsenal'e gitmişti. Ama buna rağmen iki başkent takımı ve taraftarları Avrupa'nın en büyük finalinde Milan'a karşı o sezon İngiltere'de ligi 5. sırada bitiren ve hiçbir kupa kazanamayan Liverpool'u televizyondan izlemek zorundaydı. İstanbul ve Liverpool arası tam 3405 kilometre. Ne kadar uzak değil mi? Ama Liverpool taraftarları yine aynı şarkıyı söylüyor. Burası tam 32 kez kuşatılan, uğrunda orduların çarpıştığı, düşman gemilerinin önüne zincirler çekilen, aşık olanın aşkını bazen kalemiyle bazen kanıyla yazdığı, bir imparatorluğun yıkıldığı, bir diğer imparatorluğun yükseldiği, iki kıta arasında elmas gibi parlayan güzel İstanbul. Liverpool'un tarih yazması için daha kutsal bir yer olabilir miydi? Ve İspanyol hakem Mejito González ilk düdüğü çaldı. Ama sanki maç sadece Milan için başlamıştı. Tabela 55 saniye sonra değişti. Pirlo ortaladı, Maldini vurdu 1-0.
Which Andrea Pirlo will take. And it's volleyed, and he's onside this time.
39.
He's got Crespo in support.
Hernan Crespo vurdu ve Shevchenko'ya koştu.
Here's Hernan Crespo.
Dakika 44.
Going to go down the line. Look at that from Cam. And what a pass too for Crespo.
Arjantinli gladyatör kılıcını bir kez daha salladı.
And what a goal that is.
3-0.
Ve dakika 45'te İspanyol hakem ilk yarıyı bitiren düdüğü çaldığında Liverpool taraftarı olmayan birçok kişi için bu maçın sonu demekti. Ancak devre arası garip şeyler oluyordu. O gün stadyumda olan bir Milan taraftarı bu durumu şöyle anlatıyor. Kardeşim skor tabelasıyla fotoğraf çektiriyordu. Ben ise 1994'teki finalde Barcelona'ya karşı yaptığımız gibi skoru 4-0'a getirmemizi bekliyordum. Annem ise hiç sakin değildi. Sanki kötü bir şey olacağını önceden sezmişti. Liverpool taraftarları You Will Never Walk Alone şarkısını söylemeye başladığında içimden ne yapıyor bunlar? 45 dakika içinde sevinip şarkı söyleyen biz olacağız. Şarkı söylemeleri için hiçbir sebep yoktu. Ve ikinci yarı. Kırmızılar sahada 11 kişi olmasına rağmen milyonlar ile birlikte savaştı. Artık zamanı gelmişti. Dakika 54. Winston'da doğan 25 yaşındaki genç kaptan Steven Gerrard yükseldi ve başlama noktasına koştu.
In towards Gerrard!
Kırmızılar için bunun anlamı şuydu. Bunu yapabiliriz.
Here we go!
İtalyanlar içinse kutlama için çok erken.
Steven Gerrard!
Sanki sahada Mike Tyson vardı. Dakika 56, bir yumruk.
Hit by Smicer.
Dakika 60, bir yumruk daha. Bu dehşet vericiydi. 6 dakika önce skor 3-0'dı ama şimdi 3-3 olmuştu. Bütün dünya İtalyan devinin yıkılışını izledi. O an Milan kaybetmişti ve geriye kalan dakikalar sadece vakit kaybıydı. Ekstra zamanın son dakikaları. Soldan Serginho ortaladı. Shevchenko kafayı vurdu. Dudek dur dedi. Senin adın bu gece tabelada yazmayacak. Dudek o gün Süpermen gibiydi. Evet, pelerini yoktu belki ama göğsünde Liverpool arması vardı. İlk 45 dakikanın bitiş düdüğünden sonra Milan tribünlerinde yükselen zafer çığlıkları penaltı atışlarından hemen önce yerini umutsuzluğun sessizliğine bırakmıştı. Serginho topu tribünlere vurdu.
Penalty for Milan.
Sonra Dudek Pirlo'yu durdurdu.
Oh, it's Pirlo.
Son penaltı.
He's done it!
Süpermen Shevchenko'nun penaltısını kurtardığında İstanbul artık Liverpool için masalların gerçeğe dönüştüğü yer demekti.
There will be no second chances if Shevchenko misses.
Kırmızıların sevinç çığlıkları Everest'in tepesinden dahi duyulabilirdi. İtalyanlar mı? Lütfen sormayın. Gece kusursuz başlamıştı ancak utanç verici bir şekilde son buldu. Kızgın taraftarlar havalimanında oyunculara ateş püskürüyordu. Bir taraftar buraya gelmek için bir sürü borca girdim dedi. Cevap Kaptan Maldini'den geldi. Gelmeseydin o zaman. Milan takımını taşıyan uçak İstanbul'dan havalandığında oyuncuların inmek istedikleri havalimanı kesinlikle Milano değildi.